Her eleştiriye karşılık vermek zorunda değilim. Eğer bana zarar vermiyorsa görmezden geliyorum eleştiriyi. Neden? Çünkü enerjinizi ve zamanınızı banka hesabındaki para gibi düşünün. Banka hesabındaki para artabilir, azalabilir. Fakat enerji ve zaman hiçbir zaman artmıyor. Bizim cebimizde, banka hesabımızda belli bir enerji ve zaman var. Ve o bir gün bitecek, sınırlı bir kaynak o. O sınırlı kaynağı ben kime vereceğimi, neye vereceğimi çok dikkatli seçmek zorundayım. Hayatta benim en cimri olduğum yer kendi enerji ve zamanımdır. Eleştirilere enerji ve zaman verecek miyim, vermeyecek miyim? Bunu çok dikkatli seçerim. Eğer vereceksem de bu gerçekten gereklidir. Sonra da cevabı verdikten sonra hızlıca arazi olurum. Çünkü o enerji ve zamanı yatırmak istediğim başka şeyler var. Bununla uğraşamam yani.